Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Dubai çikolatası ama gofretli halisini deniyoruz. Bu normal olan ki bu da gofretlisi. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyse arkadaşlar. Markalarını söylemeyeceğim. Söylesem mi? Şu olanınki Beyoğlu. Buradaki Give Me. Dubai. Geliyorum. Arkadaşlar annem beni çağırmış. Neyse baba. Sana da tattıracağım. Tat. İlk önce içine bakalım. İlk önce normalden başlayalım. Hı. Paketlemesi böyle. Büyük olması beni şaşırttı. Değil mi baba? Seni de şaşırttı mı? Kralım. Bir yarısı babamın olacak. Anneme... Oo, bu ne? Bu ne şu anda? Bu ne şu anda? Her yeri sıçradı. Yani ne bileyim ben. Ne bileyim ben böyle hop hepsi kıracak zannettim. İyi iyi. Dubai çikolatası isteyenler hop A101'e koşsunlar arkadaşlar. A101 harca harca bitmez. Burada çeşitler çeşit. Güzel. Baba al. Bir yarısını yiyeyim. Geliyorum.
Onu bırak. Öbürünü aç.
Evet. Böyle. Şu kalanı babama veriyorum. Hayır.
Öyle sonra yersin.
Biraz sonra yeriz. Yediklerimizi buraya bırakalım. Evet, şimdi gofretlisi haline deniyoruz. Bu hangi Dubai çikolatası? Böyle içine biraz gofret katmışlar. Biraz gofret. Böyle krema falan katmışlar. Yani gofretli değil. Gofret karışık Dubai. Şey. Açar mısın? Açamadım arkadaşlar. Ellerim yağlı yağlı oldu. Niye? Açamıyor musun? Arkadaşlar babamın parmağı kanadı. Her bir like bir El Fatiha. Bisküvi. Bu ne ya? İki tane var. Bir tanesi babam mı olsun o zaman? Evet. Böyle. Elimde iki tane var. Bir tanesini buraya bırakalım. Tadım kısmına geçelim. İçi çok güzel. Dolgulu. Dolgulu çok. Bir diğerine bakın. Biraz gofret kattıkları için. Böyle hop bir kırılacak olmayacak.
Onu git anneye ver.
Geliyorum. Zaten ben sana verecektim. Tadı güzel. Şimdi puanlayalım. Puanlayalım. Puan kısmı geldi. İlk önce bundan başlayalım. Tadı efsane. Yine de gofret kattıkları için bir puan kırıyorum. Çünkü böyle kırılacağını beklerdim. Yine de babam getirmiş. Neyse, babam marketten bulmuş. Bulduklarını alıyor. En ilginç şeyleri alıyor babam. Babam uçan araba da alabilir ileride.
İleride Antep fıstıklı özel fıstıklı kadayıflı alabilir şey. Neyse. Bir bakalım tadına. İyi. İyi de. Tadı neye biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Bir hafta önce menemene benziyor. Bir şu neye benziyor? Bir tadalım. Normal Dubai çikolatası.
Çikolatası yok onun. Gofret. Dubai gofreti o.
Dubai çikolatası evet.
Çikolatasız ama.
Ya çikolatası böyle gofretli. Dubai çikolatası gofretli Dubai çikolatası. Arkadaşlar siz bu gofretlisini alın. Tadı mükemmel. İçi dolgulu. Bu ne? Markası bile yabancı. Bakın. Markası Give Me. Bu ne? Kıraç Hürriyet Mahallesi şu alttaki yolda var ya. Alttaki A101'den mi aldın baba? Orada alttan gidiyorsun. Orada bir BİM var. Aşağı bindiğimizde biraz daha aşağı gittiğimizde orada A101 göreceksiniz. Babam oradan almış. Hürriyet Mahallesi'nde yaşıyorsunuz eğer. Size böyle bir uyarı. İyi. İsraf olmasın diye yiyorum arkadaşlar. İster misin? Arkadaşlar puanlıyorum. Kim kazandı? Kim? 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 Oo. İkisi de kazandı. Neden? Çünkü yemeklere kötü denme. Aynada görünüyorsun baba. Aynada görünüyorsun. <laughs> Babamın yüzünü söyle. Gördünüz artık arkadaşlar. Yemeklere kötü denmez. Tatlılara kötü denmez. Allah'ımızın verdiği yemekleri kötü denmez. Değil mi baba?
Hı hı. Evet.
Eğer ben bunu seçseydim, ben bunu reddetseydim ikisini seçmemiş olurdum ve bu aramızda giderdi. Değil mi? Şimdi Baba ben sana şimdi soru gibi yapacağız bir şey babamla. Baba bak bu dördünden ters çevireceğim. Nasıl? Buradan başlıyoruz. Bu nereye gitmesi lazım? Buraya.
Evet.
Bu.
Kalsın.
Bu nereye gidecek? Burada mı kalacak? Bu?
Orada.
Yok. Eşleşme olmadı. Ters diyorum. Ters olması lazım.
Tam ters.
Yok.
Bu ne oldu? O ne oldu işte.
Böyle olması baba. Bak. Bak. Bu şuradan başladı. Bu da şurada başladı. Bu da şu burada başladı. O da orada başladı. Yani burada ters çevirirsek buradakiler değişmiş olur. Arkadaşlar sizin zekanız. Arkadaşlar size de bir soru sorayım. Yorumlar alt kısımdaki yorumları yazabilirsiniz. Evet. Ben bu tanesini yedim. Hangisi daha küçük arkadaşlar? Eşit mi yoksa hangisi küçük? Sağdaki mi soldaki mi? Neyse videoda yiyeyim bari. Tadı fena değilmiş. Bunu babama vereyim. Ne oluyor? Babam dedim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya 10.000 like gelirse devamını çekiyoruz. Değil mi baba? Değil mi? 1 2 3 geldik.